Plana göre iş ajanslarına bağlı Job Center'larda kayıtlı işsizler on beş Temmuz'dan itibaren görme engellilere devlet dairelerindeki işler için refakat edecek, ihtiyacı olanlara yemek dağıtacak veya bir takım spor sahalarında gözlemcilik yapacak.
Ja.
Federal Çalışma Bakanı Ursula von der Leyen, yüz doksan yedi Job Center'dan yarısının bu uygulamaya katılacağını açıkladı. Bakan von der Leyen, uygulamanın ilk altı aylık döneminde kimin hangi işi yapabileceğinin araştırılacağını belirtti.
Durch diese Legislatur gezogen hat, ist das Thema Zeit. Nicht nur Zeit für
Hükümet projenin ilk üç yılı için bir nokta üç milyar euro ayırıyor. Eyaletler hangi alanda ne kadar ihtiyaç olabileceğine kendileri karar verirken Bakan von der Leyen bunun asla düzenli iş anlamına gelmeyeceğini ve onun yerini doldurmayacağını açıkladı.
Ganz spannend nochmal zu sehen, der Paradigmenwechsel, der eingetreten
Bakanlık sözcüsü ise bu alanda görevlendirilecek olanlara haftalık otuz saat için yüz seksen eurosu sosyal sigorta kesintisi olmak üzere bin seksen euro verileceğini belirtti. Haftada yirmi saat çalışacak olanlara ise yüz yirmi euro ödenecek. Ancak bakanlığın aldığı bu karara sendika ve muhalefet karşı çıktı.